Albea'nın amortisör dağılışı. Yani daha doğrusu amortisörlerin genel dağılışı şu şekilde arkadaşlar. Gördüğün gibi şu iki tane aparatı hırdavatçılardan, civata vesaire satan yerlerden aldım. Toplam on üç liraya falandı. Civata ve somun rondele ile beraber şöyle altta iki tane delik açıyorum. Maksat güvenli olsun diye. Şöyle ucunu da iyice katlamak lazım. Çünkü bunlar, bu elezyon yayları güçlüdür, tehlikelidir. Şu şekildedir. Şöyle iyice kasınca baştaki somunu dediğim gibi şu kurbağacıkla şunun kenarından, şu kurbağacık anahtarıyla şunun şu kenarından bu elezyona tutarak on dokuz anahtarla şu kafa somununu sökebiliyoruz. Gördüğünüz gibi amasyon, elezyon, rondele şuraya takılıyor. Ondan sonra şu kafası, kafasının üstüne rondele, sonra kule takılıyor. Kuleden sonra burç, kulenin içine geçiyor. Burcun üstüne rondele, rondelenin üstüne de somun. Bunlar özel somunlardır, gevşemeyen somunlardır. Bu kadar yani. Ben internette görmedim bu tarz bir şey detaylı toplanmasını. Gördüğünüz gibi yenisini aldım, sıfır. Evde yapıyorum kendi imkanlarımla. Amaç hobi. Şöyle yeni Opar kule aldım. Opar amortisör. Bir de körügünü de aldım. O şu an burada değil. Bir de bunların takozları var. Önce körük takılır. Şuraya geçirilir. Üstüne de amasyon takozu. Ondan sonra o elezyon geçer. Şu gördüğünüz gibi rondele şuraya. Sonra kafası elezyon üstüne. Kafasının üstüne pul. Sonra şu kule. Sonra şu gördüğünüz burç, rondele ve somunu takarak toplarız. Yalnız şu alyan anahtar lazım ama alyanı sökmek için tavsiye etmiyorum. Çünkü bu alyanlar özel alyan gerekiyor. Normal alyanla sökülmüyor. O tamircilerin kullandığı izel taştır. Özeldir yani. Normal alyan değildir. Bu alyanlar eğiliyor. Açmaz. Onun için ben kurbağacıkla farklı bir yöntem kullanarak açtım. Toplanması da aynı dediğim gibi şu şekilde nasıl dağılıyorsa aynı bu şekilde topluyoruz. Hepsi bu. Bu kadar.